14. BRICS Liderler Zirvesi Çin'in ev sahipliğinde çevrim içi olarak yapıldı. Ana teması yüksek kaliteli BRICS ortaklığını teşvik etmek ve yeni bir küresel kalkınma çağına giriş olarak belirlenen zirveye Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Hindistan Başbakanı Narendra Modi ve Güney Afrika Devlet Başkanı Cyril Ramaphosa katıldılar. Ukrayna'da devam eden çatışmalar, Covid-19 pandemisinin etkileri ve dünya genelinde yaşanmaya devam eden enflasyonist baskılar nedeniyle oldukça zor bir dönemden geçen küresel ekonominin yeniden sürdürülebilir bir büyüme zeminine oturtulmasının gereğine vurgu yapılan zirvede, bu amaç doğrultusunda karşılıklı fayda prensibine dayanan işbirlikleri, açıklık ve kapsayıcılığın önemine dikkat çekildi. 2009 yılından bu yana düzenli olarak bir araya gelen BRICS ülkeleri toplam 3,2 milyarlık bir nüfusla dünyanın %41,5'ine, toplam 39,8 milyon kilometre kareyle de dünyanın kara yüzölçümünün %26,7'sine karşılık geliyor. Üye ülkelerden Çin, Rusya, Hindistan ve Brezilya ekonomik büyüklük anlamında dünyada ilk 10 sırada yer alırken Güney Afrika ise 23. sırada yer alıyor.
Değerli CRI Türk takipçileri, Dünyanın İşine hoş geldiniz. Dünyayı dolaşmaya, dünya ekonomilerini dolaşmaya ve dünya ekonomideki gelişmeleri bir Türkiye perspektifiyle, Türkiye'nin iş dünyası perspektifiyle değerlendirmeye devam ediyoruz. Haberimizde de dinlediğimiz gibi geçtiğimiz günlerde önemli bir zirve vardı. BRICS ülkeleri zirvesi, dünyanın 5 büyük ekonomisini bir araya getiren, dünya ekonomisinin başat aktörlerini bir araya getiren BRICS zirvesi Çin'de gerçekleştirildi. Çin'de gerçekleştirildi derken tabii bu sene de yine çevrim içi olarak yapıldı. Ama bu bahsi geçen 5 ülkenin en üst düzeyde devlet başkanları seviyesinde temsil edildiği, bu 5 ülkenin devlet başkanlarının işte dünyayı yakından ilgilendiren temel konular üzerine bir araya geldikleri bir hani toplantı gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi tabii BRICS aslında yıllardır böyle gündemde olan ve tartıştığımız, yakından takip etmeye çalıştığımız bir model teşkil eder mi? Türkiye için bir model teşkil eder mi? Dünyanın geri kalanı için bir model teşkil eder mi diye konuştuğumuz, artılarını eksilerini değerlendirmeye çalıştığımız bir oluşum. Ama tabii ki dünyada çok hızlı değişiyor. Yani BRICS ilk başladığı günlerden itibaren şöyle bir görüntüsü vardı. Bunlar kalkınmakta olan ekonomiler ancak çok yüksek bir performans sergiliyorlar. Yani işte Amerika, Japonya, Almanya gibi kalkınmış ülkeler seviyesinde henüz değiller. Ama onlardan çok daha yüksek bir ekonomik büyüme performansları ve aynı zamanda yüksek nüfusları, güçlü bir iç piyasaları, Bir takım üretimde rekabet avantajları ve ihracatta da dolayısıyla bu avantajı çevirdikleri ve orada bir getiri elde ettikleri bir yapıya sahip ülkelerden bahsediyorduk. Zaman içerisinde BRICS tabii ki biraz daha şuraya da yönlendi. Mevcut Batı merkezli dünya düzenine ve mevcut Batı merkezli liberal ekonomi, serbest piyasa kapitalizmi üzerinden şekillenen bir dünya düzeni ve dünya ekonomik düzenine karşı bir alternatif önerisi. Yani sadece siyaset boyutuyla değil, aynı zamanda ekonomik boyutu, ekonomik ideoloji boyutuyla da bir alternatif ortaya koyabilir mi diye tartışıldı. Şimdi tabii dediğim gibi dünya da çok hızlı değişiyor. Yani hani günümüzde işte bir savaş yaşanıyor şu anda Ukrayna'da. Bunun küresel ekonomi etkileri var. Küresel ekonomi zaten pandemiyle birlikte ciddi dalgalanmalar yaşıyordu. Bir de üzerine savaş geldi. Derken hani Batı dediğimizde bir hani böyle tek bir blok değil. Onun içerisinde de ayrımlar, görüş ayrılıkları var. Bununla birlikte BRICS dediğimiz yapının içerisinde de bu ülkelerin büyük ekonomiler olmaları dışında çok da bir hani bir araya getiren unsurlar ortaya çıkmayabiliyor da. Dolayısıyla hala BRICS önemli mi? Yani BRICS hala önemini taşıyor mu? Önemini koruyor mu? Bu soruya da bakmak lazım diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi aslında ilk günden bu yana BRICS farklı şekillerde eline alınabilir. Yani bir böyle batıya bir alternatif girişimi, batıya alternatif bir söylem, bir yaklaşım, farklı bir ekonomik ideoloji, farklı siyasi ideolojiler. Bununla birlikte büyümekte, hızlı büyümekte olan güçlü ekonomilerin, büyük piyasaların ortaklığı, bu ortaklığın somut projelere çevrilmesi veya yeterince çevrilememesi tartışılan konular. Bütün bunlar üzerinden tabii tartışmalar devam ediyor ve edecektir de. Ama şunu da söylemek lazım. Tabii bütün bu benzer oluşumlara baktığımız zaman önemli, özellikle günümüzde de giderek de önem kazanan tek bir konu var. O da şu. Bu oluşumların çok değerli birer diyalog platformu, çok değerli birer hani zemin oluşturması, ülkelerin bir araya gelip ortak sorunları konuşmaları. Çünkü ortak sorunların daha derinleştiği bir dönemdeyiz, küresel sorunların. Bunlara ortak çözümler getirmeye gerekiyor. Ortak çözümler için de diyalog gerekiyor. Yani BRICS her şeyden önce bu 5 büyük ülke, 5 büyük ekonomi için onları bir araya getiren ve içerik ne olursa olsun, somut içerik ne olursa olsun bir diyalog oluşturan bir mekanizma olarak da şüphesiz ki önemini koruyor ve korumaya da devam edecek. Şimdi bu zirveden neler çıktı, neler konuşuldu bunlara biraz kısaca değinmek istiyorum.
Tabii ki ekonomi aslında BRICS her zaman olduğu gibi ön plandaydı ve belki daha da ön plandaydı. Çünkü dediğimiz gibi küresel ekonomi oldukça zorlu bir dönemden geçiyor. Şu vurgu yapıldı zirvede, evet böyle zorlu dönemler, böyle krizler kaos da getirebilir. Ancak kaos getirdiği gibi değişimi de tetikleyebilir. Değişimin de bir hani başlangıç noktası olabilir. Yani mevcut durumu küresel ekonominin evet bardağın bir dolu bir de boş tarafı var. Dolu tarafına bakmak, boş tarafa zaten hepimiz sürekli bakıyoruz. Ama dolu tarafına bakıp bundan sonra olumlu bir değişim için bu nasıl bunun üzerine inşa edilebilir? Buna bir vurgu yapıldı ve bunun da tabii ki hani gidişatı nereye olabilir dendi. Yani bu değişim nereye doğru yol alabilir? Bahsi geçen ülkelerin, Çin'in, Hindistan'ın, Rusya'nın, Brezilya'nın ve Güney Afrika'nın girişimiyle nereye doğru yol alabilir dediğimiz zaman da sanayi alanı, tedarik zincirleri, aynı zamanda tabii ki diğer ortak sorunlara karşı ortak mücadele nedir? Fakirlikle mücadele, tarım ve enerji alanındaki, tarım, gıda ve enerji alanındaki sorunlara karşı ortak çabalar ve lojistik konuları tabii ki hani son dönemde bütün dünyayı etkileyen lojistik alanındaki darboğazlığa karşı ortak girişimler. Burada tabii bir teknoloji, bilim ve teknoloji vurgusu var. Tüm bu alanlarda gelişim için öncelikle bilim ve teknoloji alanında işbirliğinin geliştirilmesi. Tamam hani bu da güzel bir şey. Peki bu somut olarak ne yapılabilir? Bundan bir şey çıktı mı BRICS'ten dediğimiz zaman burada bir takım BRICS'in son dönemlerdeki aslında böyle sessiz sessiz de derinden hani sürdürülen bir takım kurumsal yenilikleri de görüyoruz. Bunlara da değinilmiş oldu zirvede. Nedir mesela? Örneğin BRICS bünyesinde yapılacak olan, gerçi şu anda kurulmakta olan bir yeni sanayi devrimi inovasyon merkezi. Bununla birlikte bir dijital ekonomi ortaklığı çerçevesi. Diğer taraftan imalat sektörünün dijitalleştirilmesine yönelik işbirliği inisiyatifi. İşte bunlar da şu anda BRICS'in kurumsal yapısı içerisinde yeni yeni oluşan alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Ama ekonomide ne var diye baktığımızda da aslında neler bu zirveden çıktı dediğimiz zaman benim çok önemsediğim bir vurgu ve günümüze de çok aslında hani uygun mali, finansal güvenlik, finansal güvenliğin sağlanması ve bu anlamda işte sınır ötesi ödemelerin güvenliğinden tutun da üye ülkeler arasındaki yatırımların ve finans imkanlarının geliştirilmesine yönelik girişimlere kadar, hatta bir şeyin özellikle altında çizmiş olalım. Burada elektronik ticarette tüketicilerin korunmasına yönelik ortak girişimler. Bu da tabii dijital ticaret giderek, elektronik ticaret giderek Hayatımızda daha çok yer ediyor. Bahsettiğimiz 5 ülke dünya nüfusunda yaklaşık 3-3,5 milyarlık bir paya sahip. Dolayısıyla buna orantılı bir pazar büyüklüğüne sahip. Dijital ticaretin güvenliği özellikle tabii ki bu ülkeleri çok yakından ilgilendiriyor. Evet, şimdi tabii ki BRICS böyle tamam güzel diyalog platformu dedik. Böyle küresel ekonomideki sorunlara karşı konuşup çözüm getirmeye çabaları dedik. Peki somut olarak neler var? Biraz daha buradan devam etmek lazım. Ve özellikle de iş dünyası için, şirketler için burada BRICS nasıl bir yapı sunuyor? Yani şirketler burada girebilecekleri bir yer var mı? Burada hani katılabilecekleri, katılım sağlayacakları yerler var mı? Yoksa sadece şirketler işte 5 tane devlet başkanını seyredip onların söylediklerinden bir notlar çıkartıp onlara göre işte kendi planlarını yaparken bunları değerlendirmeliler mi? BRICS'in son dönemlerde bu açıdan da bazı girişimler olduğunu görüyoruz. Bir kere her şeyden önce bir BRICS bünyesinde Business Forum, İş Forumu var. Bu da çok gündemdeydi son zirve sırasında. Gündemdeydi çünkü bununla birlikte gelen iş dünyasına yönelik bir hani iş dünyası ülkelerin iş sektörleri, özel sektörleri de dahil olmak üzere bunu geliştirecek, işbirliğini geliştirecek bir Pekin, Beijing inisiyatifi de söz konusu. Bu inisiyatif çerçevesinde ve genel olarak İş Konseyi'nin, İş Forumu'nun çalışmaları çerçevesinde dile getirilen, ön planda olacağı ifade edilen sektörler ise şunlar. Tabii ki tarım ve gıda en başta geliyor. Bunun dışında havacılık, dijital ekonomi, enerji ve enerji deyince bir parantez, yeşil enerji, finansal hizmetler, altyapı, lojistik, imalat sektörü ve bütün bunları da etkileyecek şekilde aslında genel olarak ekonomilerin tamamına yönelik olarak insan kaynaklarının geliştirilmesi. Şimdi dolayısıyla hani şirketlerin katkıda bulunacağı veya yer alabilecekleri işte iş forumu, iş konseyi gibi oluşumlarda özellikle bu sektörler olduğu gibi bir de ayrıca diğer bir inisiyatifte BRICS bünyesinde konulmuş olan kadınlara yönelik, kadınların ekonomiye katılımına yönelik bir Business Alliance, yani bir iş birliği, işletmeler birliği kadınlara yönelik olarak kurulmuş. Bunun da hayata geçirildiğini ifade etmek gerekiyor. Tabii kurumsal yapı dediğimiz zaman akla ilk gelen BRICS içerisinde Yeni Kalkınma Bankası'ydı. Yani BRICS Bankası olarak da geçen bankaydı. Ama bu biraz eleştiriliyordu. Yani bunun sermayesinin çok kısıtlı olduğu ve diğer büyük işte Dünya Bankası, Asya Kalkınma Bankası, Asya Altyapı Yatırım Bankası gibi ülkeler karşısında, o ülkeler değil de bu büyük kalkınma bankaları karşısında çok da bir hani etkisinin olmadığı ifade ediliyordu. Şimdi görülen o ki biraz daha buraya yatırım yapılıyor.
Her şeyden önce bu banka bir merkezi yer değiştirdi. Şangay'a taşındı. Hani Asya Pasifik'teki artık finans ve teknoloji merkezi sayabileceğimiz Şangay'a taşındı ve bununla birlikte Hindistan'da da yeni bir ofis açıldı. Bunlar tabii hani etki alanını geliştirmeye yönelik girişimler, yakından takip edilmesi gereken girişimler. Finans demişken diğer bir girişim, hani onu da söylemiş olalım. Bu zirveyle birlikte BRICS bünyesinde finansa, sadece finansa yönelik bir düşünce kuruluşunun da hayata geçirilmesi söz konusu. Ve sanayi yetkinliklerine yönelik bir merkez, bir inovasyon merkezi ve aslında hani benim hepsinden de daha fazla önemsediğim bir BRICS Startuplar Merkezi'nin kurulması. Çünkü bu şu yüzden çok önemli. Yani aslında bahsettiğimiz ülkelerde hep devletin ekonomilerde çok büyük bir rolü var ve hep bu bahsi geçen ülkelere baktığımızda ekonominin başat aktörlerinin kamuya ait büyük şirketler olduğunu görüyoruz. İşte asıl buradaki potansiyelin, bu ülkelerdeki potansiyelin ve işbirliğiyle ortaya çıkartılacak olan potansiyelin daha iyi, daha etkin bir şekilde değerlendirilebilmesi için her şeyden önce tabii ki özel sektörün, yani bütün bu gelişmelerin özel sektörün gelişimine katkıda bulunması gerekiyor ve bunun içinde de tabii ki en önemli kalem startupların teşvik edilmesi. Bu da dolayısıyla önemli. Tabii ki son olarak da şuna bakalım. Yani BRICS'teki 5 tane ülke, bu ülkeler tabii her birini ayrı ayrı konuşabiliriz. Yani hani bir Çin'de yatırım yapmak veya bir Türk şirketinin Çin'e gitmesi için BRICS'e tabii ki ihtiyacı yok. Veya işte Hindistan için, Rusya için, diğer ülkeler için BRICS'e bir ihtiyaç duymuyor. Ama BRICS bütün bu ülkeleri bir araya getiren ve BRICS'in kendi bahsi geçen ülkeler arasında bir sinerji oluşturduğu ve yeni yapılar, yeni çerçeve oluşturduğu için işte Türk firmaları için de hani oralara eklemlenmek anlamında da yeni fırsatlar yaratan bir oluşum. Ama tabii ki tek tek ülkelere de bakabiliriz ve bakarken de şunu da sormalıyız. Yani Çin'de, Rusya'da, Hindistan'da, Brezilya'da, Güney Afrika'da hangi fırsatlar var, hangi alanlara girebilir Türk firmaları? Evet tamam, bu her zaman söyleyeceğimiz sonu ama BRICS ve BRICS'in yeni oluşan bu yapıları bu anlamda ne gibi fayda sağlayabilir? Burada nasıl bir işbirliği oluşabilir? Bence hemen ardından da bu soruyu sormak gerekiyor. Tabii ki Çin'i zaten hep konuşuyoruz. Yani çok fazla detaya gerek yok. Belki de Rusya için de çok detaya gerek yok. Çünkü Rusya'nın hem de yani farklı yaşamakta olduğu bir durum da var. Ama mesela çok fazla konuşmadığımız programlarımızda ülkelere bakacak olursak, mesela Brezilya son dönemlerde bazı sorunlar yaşamakla birlikte böyle yaklaşık 100 milyon kişilik bir orta Orta sınıf var ve tüketim alışkanlıkları da gelişen, sürekli hani artan önemli bir pazar olarak ele alınabilir. Hindistan şu anda dünyanın fabrikası olma konusunda iddialı. Çin'de maliyetler arttıkça Hindistan düşük maliyet avantajını daha fazla kullanarak imalat sektörünü geliştirmeye ve bütün dünyanın imalatını üstlenmeye hani aday olan bir ülke konumunda. Güney Afrika'ya baktığımızda da Güney Afrika, Sahra Altı Afrika'sındaki tabii hani giriş için en temel, en mantıklı nokta bütün bu kıtaya giriş için. İş yapma ortamının bölgede en olumlu olduğu ülke, hatta dünyada şu anda yaklaşık 40. sıralarda bir yerde yer alıyor. Bununla birlikte tekstilden gıdaya, madenciliğe tabii ki birçok alanda önemli fırsatlar barındıran bir ülke. Evet, yani 5 ülke. Şimdi BRICS tabii ki önemli. BRICS böyle tek başına bir hani bir uluslararası bir örgüt değil. Aslında bir diyalog platformu, bir işbirliği platformu. Evet. Ama şunu da görmek gerekiyor. Bu diyalog tarafı da çok önemli, işbirliği de çok önemli ve sadece ilgili 5 ülke için değil. Burada oluşacak bütün gelişimler aslında dünyanın geri kalanı için de önemli hani veriler barındırıyor. Bizim de Türkiye olarak daha yakından takip etmemiz, özellikle de hani BRICS efendim işte 5 ülke toplandı değil. Hayır, BRICS'te yeni ne var? Mesela BRICS'in yeni bu startup girişiminden ne çıkacak? Onun sağladığı imkanlar Türk startuplar için bir şey ifade edebilir mi? Söz konusu 5 ülkeyle işbirliği anlamında. Bütün bunlara bakmamız gerekiyor. Evet, bugün de BRICS zirvesi nedeniyle bu vesileyle BRICS'i konuştuk. Biraz daha yakından bakmaya çalıştık BRICS'e. Gelecek hafta dünyanın işinde yeniden buluşana değin hoşça kalın, sağlıkla kalın.